Herkese merhabalar, kolayca paylaşımlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fıstıklı, Hindistan cevizli mükemmel bir tatlı tarifiyle karşınıza geldim. Hemen hemen evde bulunan bütün malzemelerden yapabileceğimiz bir tatlı. Dilerseniz hep beraber tarifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle tencereme 3 su bardağı suyumu aldım. Sonrasında 2 bardak toz şeker ilave ederek şerbetimi hemen ocağıma alıyorum. Kaynamasını sağlıyorum. Derin bir kasemin içerisine yarım paketten biraz az tereyağı, 1 yumurta ekledikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, bütün malzemelerimi aynı anda koyuyorum. Sonrasında 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı yoğurt ekledikten sonra karıştırıyorum. Daha sonrasında 1 çay bardağı irmik, onu da boşaltıyorum. 1 paket şekerli vanilin ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Karıştırma işlemim bittikten sonra artık hamurumu elimle yoğurmaya çalışıyorum. Bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Sonrasında unumu kontrollü bir şekilde döküyorum. Elimle bütün malzemelerimi karıştırıyorum.
Oldukça yumuşak bir hamur elde etmeye çalışalım. Kurabiye hamuruna yakın bir hamur olsun. Evet, gördüğünüz üzere hamurumuz güzel yoğurdum. Hemen kenara alıyorum. Şöyle bir aparat aldım. Elimde bir beze yaparak aparatımın üstünde bezemi açıyorum. Sonrasında orta kısmına fıstıklarımı yerleştiriyorum. Üst kısımdan alarak alta doğru hafif hafif şekil almasını sağlıyorum. Sonrasında uç kısımlarını bir bıçak yardımıyla kesiyorum ve tatlımın şeklini vermiş oluyorum. Tekrardan hamurumdan alıyorum. Elimin içerisinde yuvarlıyorum. Hemen aparatımın üstünde açmaya çalışıyorum. Tekrardan orta kısmına fıstık ekleyerek hamurumu kapatıyorum. Sizler farklı aparatlarda kullanabilirsiniz. Rende de kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı. Yuvarlak şekiller de verebilirsiniz. Evet, tekrardan uç kısımlarını kesiyorum. Ve şeklimizi vermiş oluyorum. Eğer ki evinizde fıstık ya da ceviz yoksa Hindistan ceviziyle de yapabilirsiniz. Ben iki tane de şöyle size göstermek için Hindistan cevizli yapıyorum. Bir çay kaşığı Hindistan cevizimi orta kısmına koyuyorum. Tekrardan hamurumu kapatıyorum.
Evet, gördüğünüz üzere tatlımızın şeklini vermiş olduk. Şimdi 180 derece fırında yaklaşık 15 dakika kadar pişirmeye gönderiyorum. Evet, gördüğünüz üzere tatlımız fırından çıktı. Gayet de güzel pişmişler. Sizler biraz daha kızartabilirsiniz ama biz böyle sevdiğimiz için böyle olsun istedim. Şimdi öte yandan kaynatmış olduğum şerbetimi hemen üzerine ilave ediyorum. Tatlımız soğuk, şerbetimiz sıcak olsun. Son olarak da üzerine Antep fıstığı kullandım. Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı. Yaklaşık 1 saat dolapta dinlendirdikten sonra artık servis yapabilirsiniz. Umarım yaptığım bu tarifimi sizler de beğenir ve denersiniz. Evde olan bütün malzemelerle yapabileceğiniz bir tatlı. Eğer ki bu tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli. Bildirim zilini açınız ki diğer tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, kolayca paylaşımlarda kalın.